Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinden sesleniyoruz. Yanımızda eğitim sektöründe faaliyetlerini gösteren Hamdi Bey ve Demet Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Hamdi Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Demet Hanım, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle Hamdi Bey'den başlayalım. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Hamdi Ceren, e, okul öncesi öğretmenliği mezunuyum. Bu alanın mezunuyum.
Demet Hanım, sizler de kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Demet Ceren, e, Fen Bilgisi öğretmeniyim. Ayrıyeten çocuk gelişimi mezunuyum.
Peki Demet Hanım, buradaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Buradaki faaliyetimiz, e, burası kreş ve gündüz bakım evi olarak geçiyor. Buradaki etkinliklerimiz e, Montessori eğitimi, drama etkinliği, dans, bale, jimnastik, fen doğa etkinlikleri, e,
El becerileri vesaire.
el becerileri, gü- güzel sanatlar bu şekilde mevcuttur.
Burada öğrencilerimizin aslında kreş ve gündüz bakım evi olarak yapılabilecekleri tüm faaliyetleri var. Ayrıyetten dansla ve sporla da bunu destekliyoruz anladığım kadarıyla. Peki Hamdi Bey, burada kaç yaş grubuna hizmet veriyoruz?
Ee, Duygu Hanım, burada sıfır altı yaş grubu öğrencilerimizi kabul ediyoruz. Ee, zaten bölgede tekiz biz. Tek kreş hizmeti veren kurum biziz. Ee, kreş ve gündüz bakım evi olarak geçiyoruz. Bölgede kurulan tek kreş olarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki Demet Hanım, sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii ki. E, Instagram sayfamız Ceren Kreşim diye geçiyor. E, Google'dan da araştırıldığı zaman Özel Ceren Çocuk Dünyası Kreş ve Gündüz Bakım Evi olarak da bize ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki Hamdi Bey, son olarak ne söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle Duygu Hanım, bizlere mikrofon uzattığınız için sizlere teşekkür ederiz. Ee, bizim yaptığımız hizmetleri e, tanıtım açısından bizim için çok önemliydi. Ee, umarım aklında soru işareti olan, çocuğunu kreşe göndermek konusunda tedirginlik yaşayan ailelerin aklındaki soru işaretini gidermesi konusunda e, güzel bir röportaj olmuştur.
Teşekkür ediyorum. Peki Demet Hanım, siz son olarak ne söylemek istersiniz?
Bizi bu kadar değerli hissettirdiğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Her
Her biriniz çokça değerlisiniz. Hiç teşekkür etmenize gerek yok. Bizler size teşekkür ederiz. Öğrencilerimize, çocuklarımıza, geleceğe emanet edebileceğimiz çocuklara bu kadar iyi baktığınız ve eğitim verdiğiniz için. Sevgili Hamdi Bey ve Demet Hanım'a verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için gerçekten çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.